Bu büyük bir ihtimal bir kanlıca mantarı. Bir kontrol edeceğiz, tamam mı? Şöyle temizleyelim üstünü. Şimdi mantarı dibinden şöyle ters çevirelim.
Evet.
Ve dibine bakalım bak. Dibi görüyor musun? Kokusu kanlıca. Yine de bunu bir soralım ama büyük bir ihtimal bu kanlıca. Bunu al oğlum. Mutlaka bunun yanında, yakınında daha vardır. Mesela gel Tayasin, şuraya gel. Buna bakalım bir. Bak görüyor musun?
Oo, bu çok büyük.
Buna bir kopar bakayım, kanlıca mı bu? Altına bakalım. Kopar.
Bekle. Şunu.
E, elinde koparabilirsin onu.
Ya iğreniyorum.
İğrenme lan. Ne var elinde?
Evet.
Evet. Bunu al.
O zaman bu da şey.
Bunu al istersen sen kopar. Dibinden ters çevir böyle. Oradan değil. Kökünden doğru tut. Evet. Evet.
Ay evet.
Buldun mu?
Buldum.
Al şunları. Şunları al. Bunları bir göster ama annene falan. Bak bak Tayasin gel bak.
Ay çok iğrenç ya.
Tayasin oğlum gel bak. Bir doğa kaşifiyiz biz.
Baba şunları tutsana, ben alamam.
Bir de şu var bak.
İğrendim.
Gördün mü? Kaç tane toplamış olduk bir yerden. Mutlaka bunların etrafında yine kardeşleri vardır. Aramaya devam ediyoruz.
İleride daha çok varmış, hadi.